Ceren, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet Ceren, panik atak nedir? Herkes, bende panik atak var, panik atak geçirdim. Aslı nedir bunun?
Evet, şimdi artık günümüzde en popüler hastalıklardan biri oldu, sizin de dediğiniz gibi. Herkesin dilinde bir şey olduğu zaman panik atak geçiriyorum gibi söyleyenler çok fazla var. Ama panik atak nedir? Genellikle beklenmedik zamanlarda ortaya çıkan ve bir panik nöbetiyle başlar. Kişi bir nöbetle beraber bir şok geçirir ve sürekli aklında şu sorular dolaşır. Ee, acaba ölecek miyim? Ne oluyor? Nefes alamıyorum. Ne zaman geçecek? Ee, neden bu böyle oluyor gibi sorular eşliğinde e, devam eden ve e, kişide yoğun korku ve kaygıyla beraber devam eden ve yaşam kalitesini inanılmaz bir şekilde etkileyen bir hastalıktır.
Panik atak geçirdiğimizi nasıl anlarız? Belirtileri nedir Ceren?
Şimdi panik atağın en önemli özelliği ne zaman geleceği, nerede geleceği ve ne kadar süreceğinin belli olmamasıdır. O yüzden kişi de aniden gelir ve genellikle bir on dakika içinde e, o üst seviyeye ulaşır ve on beş dakika içinde de biter. Ama insanlar hiç geçmeyecekmiş gibi e, gördükleri için de e, ve her zaman bir panik halinde e, devam ettirirler bu süreci. E, genellikle kadınlarda daha fazla görülüyor erkeklere nazaran ve belirtileri de şöyle oluyor. Genellikle kalpte bir sıkışma, e, terleme, titreme, nefes alamıyormuş gibi ya da nabızda artma, kalp hızında bir artış, uyuşma olabiliyor bazen, bazen baş dönmesi olabiliyor ya da mide bulantıları olabiliyor gibi belirtiler gösterebiliyor. Ama insanlar genellikle bu belirtiler fizyolojik olduğu için doktora gittiklerinde hep bir böyle fiziksel bir hastalık çıkacakmış gibi zannediyorlar ama doktor panik atak tanısı koyduğunda şaşırıyorlar. Ya nasıl olabilir panik atak diyorlar ama oysa ki panik atağın belirtileri bunlar.
Peki panik atak neden oluyor? İnsanlar neden panik atak geçiriyor?
Şimdi panik atağın böyle belirli bir şeyi yok, e, belirli bir sebebi yok aslında. Araştırmalar hala devam ediyor bu konuyla ilgili ama atakların sebepleri ne birazcık daha belli bir şekilde. Bunlar da genelde genetik faktörler çok önemli. Yani ailemizde birinde panik atak varsa bizim geçirme ihtimalimiz biraz daha fazla olabiliyor. Eğer böyle hayatımızda çok stres kaynağı durumlar varsa e, o zamanlarda panik atak geçirebiliyoruz. Ya da travmatik olaylar yaşadıysak, çocukluğumuzda yaşadıysak da bunlar da etkili olabiliyor panik atağın olması için.
Panik atakla ilgili sıkça sorulan sorular var. Biraz onlardan bahsedelim.
Tabii ki de.
Panik atak kalp krizine yol açar mı?
Bu en çok sorulan sorulardan biri. Panik atak kalp krizine yol açmıyor ve insanlar hep bununla gidiyorlar doktora, kalp krizi mi geçiriyorum diye ama öyle bir durum yok.
Felce neden olur mu?
Felce de neden olmuyor. Yani herhangi bir vücudumuzda fiziksel bir sıkıntıya sebep olmuyor.
En büyük korku, ölür müyüm?
Ölmüyorlar.
Panik atak bayılmaya sebep olur mu?
Panik atak geçiren insanların da en çok korktuğu ikinci şey de bu, bayılacakmış gibi hissediyorlar kendilerini ama bu sebepten dolayı bayılanlar olmuyor. Panik atak geçirdiği için bayılmıyorlar.
Toplumun en çok korktuğu şeylerden biri, deliliğe yol açar mı?
Deliliğe de yol açmıyor. <laughs> Yok, hayır.
Tedavisi var mı bunun?
Tedavisi var. Birazdan onu da anlatırım.
Peki spor yapmak paniği arttırır mı Ceren?
E, spor yapınca böyle insanlar hani kalbim çok hızlı atacakmış ve rahatsız olacakmışım, yine panik atak gelecekmiş gibi düşünüyorlar ama aksine spor yapmak panik atak için gayet de e, olumlu şekilde etkileri var.
Spor yaparsak geçirmesi daha az.
Tabii ki de spor yapabilirler ve faydaları var panik atak için.
Peki Ceren, panik atak belirtileri başladığında acile gitmeli mi?
E, bu da en çok yapılan şeylerden biri, acile gitmeyin diyorum.
Bunların ilaçları da var Ceren. İlaçlar bağımlılık yapar mı?
İlaçları var. E, yani ilaçlar bağımlılık yapmıyor genelde ama tabii ki de doktorlarına danışmakta da fayda var.
Peki panik atak için kullanılan ilaçları ömür boyu kullanması gerekiyor mu hastanın?
Ee, insanlar en çok bunlardan korkuyor. Yani bu ilaçlar bende bağımlılık yapar, ömür boyu kullanırım diye. Ama doğru bir şekilde ilaçları kullandığında insanlar e, bağımlılık yapmıyor ve tedavi sonlanınca ilaçları da bırakıyorlar.
Mesela arkadaşım benim yanımda. Panik atak geçirdi. Ne yapmalıyım o anda?
Şimdi ilk önce bir ne yapmamalıyız? Ben onu söylemek istiyorum. Ee, insanlar ilk veya işte iki üç ataklarında hemen bir acile gidiyorlar. Çünkü kalp krizi geçiriyor veya işte bir sıkıntı varmış gibi hissediyorlar. Doktora gittiklerinde de, acile gittiklerinde onlar ertesi gün bir psikiyatriste yönlendiriyorlar. O an bir sakinleştirici gibi e, bir şey veriyorlar. O yüzden ilk başta acile gitmemelerini öneriyorum. Sonrasında da biz panik atak anında birazcık böyle E, nefesimize odaklanmamız gerekiyor. Çünkü panik atak anında ya çok böyle hızlı nefes alıyoruz ya da nefes alamıyormuş gibi hissettiğimiz için orada bir sorun yaşıyor gibi geliyor bize bu durum. E, o yüzden de biz ilk önce nefesimize odaklanacağız. Doğru nefes almayı deneyeceğiz. Yavaş e, ve sakin bir şekilde nefes almayı deneyeceğiz. Hatta e, nasıl nefes alabiliriz? Hani bunu da e, çok insan soruyor, nasıl nefes alabiliriz diye. E, genellikle burundan nefes alıp ağzımızdan verdiğimiz zamanlar e, bizim için faydalı ama göğsümüzü değil karnımızı şişirerek e, nefes almak en faydalısı. E, ve nefes alırken de beş saniye bekleyebiliriz. Nefes aldık, beş saniye bekledik ve verdik. Genelde bu e, panik atak sırasında faydalı oluyor. Ve biz panik atak sırasında e, farkında olmadan bütün kaslarımızı kasıyor halde oluyoruz. O yüzden bir gevşeme egzersizi yapmaya çalışabiliriz o anlarda. Bunlar da faydalı oluyor. Ve de bizim en önemlisi düşüncelerimiz. Panik atak anında böyle aklımızdan felaket düşünceleri geçiyor. Bu düşüncelerle beraber de biz aklımızda şu sorular geliyor. Yine geçmeyecek, yine ne oluyor bana, yine mi geldi gibi sorular olduğunda biz bunları devam ettirdiğimizde e, panik atağımız daha da artıyor. Ama biz şunu yapacağız, birazcık daha kendimize olumlu telkinlerde bulunacağız. Evet, panik atağım gelmiş olabilir, birazdan geçecek. Ee, E, yanlış bir alarmdır, tehlike yok ortada gibi şeyler söyleyerek birazcık daha kendimizi rahatlatmaya çalışacağız. Ve genellikle panik atak hastalarında e, yürüyüşler çok önemli e, noktalarda. Araştırmalar da bunun gayet iyi olduğunu da söylüyor. O yüzden panik atak hastaları yarım saat, bir saat yürüyüş yapabilirler. Bunlar da faydalı olacaktır.
Peki benim panik atağım var. Meraktan soruyorum. Ne sıklıkla geçiriyorum?
Yani şöyle, şimdi e, bu çok sık olmuyor aslında.
O günkü ruh halime göre değişiyor mu?
Yani bunun zamanını kestirebilmek çok kolay değil. Yani belki bugün iki defa geçirebilirsiniz, belki yarın da geçirebilirsiniz. Ama tamamen kişiden kişiye göre değişen e, bir durum. O yüzden atakları çok fazla değil ama kişiden kişiye göre de değişebilir.
Tedavisi nasıl bunun? Yani ilaç tedavisi var, psikolojik tedavisi var.
Evet.
Bize biraz onlardan bahseder misin?
Şimdi iki türlü tedavi var panik atakta. Bir ilaçla tedavi, bir de terapiyle tedavi. E, araştırmalar e, ilaçların işe yaradığını gösteriyor. Yani ilaç kullanan kişilerin belirtilerini tamamen ortadan kaldırdığını söylüyor. Ama bu konuda tabii ki de terapiyle mutlaka desteklenilmesi gerekiyor. Çünkü şöyle bir yanlış anlaşılma da oluyor kişilerde. İlaç kullandıkları zaman her zaman bu belirtilerin ilaçla yok olduğunu zannediyorlar. Yani ilaçla bağımlılık gösterebiliyorlar.
O da psikolojik aslında.
Evet evet yani ilaç kullanmazsam yeniden bunları yaşarım ve bu hep böyle olmalı gibi düşünüyorlar. Oysa ki yani ilaç kullandığınız zamanlarda bir psikoloğa, bir terapi alabilseniz o zamanlar panik atak anında ne yapmalısınız bunları öğrenecekler. Ya da panik atak nedir bunu öğrenecekler. Yanlış bilinen şeyleri öğrenecekler ve o süreci ilaçsız da devam ettirebilecekler.
Sizi de gergin gördüm. Var mı sizde panik atak?
E, şu ana kadar geçirmedim. <laughs>
Peki özel değilse Kapaklı'da panik atak sorunuyla gelen danışanlarınız var mı?
Oldukça fazla var. Evet evet oldukça fazla var ve çocuklarda da fazla var. Yani hem yetişkin hem de çocuklarda gayet başvuran olabiliyor.
Peki ebeveynler çocuklarında panik atak olduğunu anlayabiliyorlar mı?
Genelde kaygıyla geliyorlar. İşte kızımda şöyle bir sorun var, oğlumda şöyle bir sorun var. İşte bazen çok nefes alamıyormuş gibi geliyor bize diyorlar. Sürekli işte kalbim çok hızlı çarpıyor, sürekli bana soru soruyor, anne rahat edemiyorum, anne şöyle oluyor diyorlar. Ve o şekilde başvuruyorlar. Onlar da anlamıyorlar aslında ne olduğunu. Hani bir gidelim soralım neymiş bunu öğrenmek istiyoruz diye geliyorlar.
Ceren, teşekkür ederim bu aydınlatıcı bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Bu haftalık programımızın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta farklı bir konuyla birlikte olacağız.
Görüşmek üzere.